Almanya'ya gelme sürecim birazcık karmaşık. Bana Almanya'ya gitme teklifini sundu. O da benim için bir dönüm noktası oldu açıkçası. Üniversitenin oryantasyonuna gittiğimde orada üniversiteye kabul almış sıfır Almanca ile gelen öğrenciler vardı. İşteydim, beni aradılar. Dediler ki Ahmet, senin bu belgeyi alıp postadan göndermen lazım. Yani ilk fark, her şey bir kere çok ucuz. Ben buraya gelmeden önce hani buradaki her şeyi dakik sanıyordum. Bazen tren ardı ardına üç kez ertelenebiliyor. Şu anda gördüğüm en büyük avantaj ulaşımda hiçbir şekilde hiçbir yerde para ödemiyorum yani. Taksi hariç. Öğretmenlerden birisi Almanca bildiğime şaşırdı benim. Uçak mühendisi olduktan sonra benim hakkımda böyle bazı tasarımlar var. Onları hayata geçirmeyi düşünüyorum ileride. Vatandaşlığı alana kadar buradayım. Adım Ahmet, on dokuz yaşındayım. İstanbul'dan geldim. Hüseyin Yıldız Anadolu Lisesi'nden mezun oldum. Hochschule Bielefeld'deyim. Endüstri mühendisliği okuyorum şu anda. Almanya'ya gelme sürecim birazcık karmaşık ama şöyle özetleyebilirim. Tercih zamanı küçük bir sıkıntı yaşadım. Bir yere yerleştim ama tabii ki benim amaçladığım, gitmek istediğim yer değildi orası. Bunun sonucunda hani seçeneklerimi değerlendiriyordum. Tabii ki Y K S'ye girmek bunların arasında değildi. O zaman da benim bir arkadaşım bana Almanya'ya gitme teklifini sundu. O da benim için bir dönüm noktası oldu açıkçası. O bana bunu bahsedince aklıma bir fikir canlandı. Tabii ben bunu araştırdım daha sonrasında. O da yardımcı oldu araştırmamda. Daha sonrasında ailemle bunu konuştuğumda onlar da okeylediler. Daha sonra işte danışman ekibine ulaştık. Sonra bir baktım Almanya'dayım. Bunun birkaç tane sebebi var aslında. Almanya'nın üniversitelerinin birinci olarak sömestr ücretleri gerçekten çok ucuz. Mesela İngiltere'de bir üniversite sömestr başına bin sterlinden başlıyor. Almanya zaten mühendisliğiyle bilinen bir ülke. Üniversitelerinin mühendisliği ne kadar iyi anlattığıyla ünlü bir yer. Hani bu da bir seçenek oldu. Aynı zamanda da üniversitelerin öğrencilere de ne kadar iyi davrandığı bilindiği düşünülürse ben de bu seçeneklerden Almanya'yı tercih ettim. Alman bir bölüme gitmek için e, üniversite sizden C bir belgesi istiyor. Yani benim için en zorlayıcı kısım oydu. Belli bir yere kadar sizden en az A iki, bazen B bir istiyorlar. Bu kısım yani en zor kısım zaten. Aynı üniversite sınavına çalışır gibi ben de dil sınavına çalışıyordum. Kendim kurslara gittim, özel öğretmen tuttum. Ama işin sonunda başardım yani. İngilizce olan bölümlere genel olarak baktığımızda en az B iki istiyorlar İngilizce olarak. Almanca olarak da A iki fix, o kesin isteniyor. Mesela şu an benim üniversitemde Almancanız olmasa da gelebiliyorsunuz. Ama o zaman da üniversitenin kendi dil kursuna yazdırıyorlar. A bir kursuna, orada hani en azından diyorlar ki A ikiye ulaşana kadar kursumuza gelin. Yani üniversiteye başlayacaksınız ama Almancayı da halletmeniz gerekiyor. Üniversitenin oryantasyonuna gittiğimde orada üniversiteye kabul almış sıfır Almanca ile gelen öğrenciler vardı. Onlara mesela dil kursuna gelmeleri yönünde talepler bulundu yani.
Vize sırasında dil kursu işi çok sıkıntıya sokmuştu beni. Çünkü hangi kursa gideceğimi bilmiyordum. Ve o sırada benim danışmanlık ekibine sormuştum. Onlar hani direkt bana bir kurs önerdiler. Hani buna git, biz hallettik. Sadece parayı göndermen yeterli. Almanya'daki dil kursu için. Çünkü bize de gerekli olan bir şey dil kursuna yazılmış olmak. O yönden beni gerçekten rahatlatmıştı. Onun dışında bloke hesap zaten çoğu kişinin sıkıntı yaşadığı bir şey ki ben de orada sıkıntı yaşamıştım. Birincisi finansman veya garantör gibi birisini veya bir şirketi bulmanız gerekiyor. İkinci yöntem de bloke hesap. Kasaya para atıyorsunuz. Belirli tarihler geldiğinde kasadan tekrar çekiyorsunuz parayı. Ona da yaklaşık on iki bin euro atıyorsunuz. Her yıl e, bloke hesap bitince bir daha on iki bin euro atman gerekiyor. O sana yine bir yıl götürecek şekilde. Tabii ki bloke hesabı miktarı da değişebiliyor bazen. Ben şahsen buradaki dil kursumu çok kaliteli buluyorum. Yani Türkiye'de gittiğim yerlerden bence daha kaliteli. Bir kere zaten hocalar Alman. Almanca'ya maruz kalıyorsun. Öğrenciler de Almanca konuşuyor, hocalar da Almanca konuşuyor. Ama benim dil kursunda en çok beğendiğim kısım mesela öğretmen geliyor, kart veriyor herkesin eline. Sonra gruplara ayırıyor bizi. Diyor ki speaking yapın, sprechen yapın, konuşma yapın. Mesela o çok eğlenceli oluyor. Hem insanlarla kaynaşıyorsun, Almancan gelişiyor ve güzel vakit geçiriyorsun orada. Türkiye'de ne oluyor? Kurs geliyor sana, kitap veriyor. Kitap bitince kurs bitiyor. <laughs> Evet. Yani burada dinleme, konuşma, yazma, okuma hepsini yapıyoruz. Ama sınava yönelik olarak değil. Burada hani genel olarak mesela B ikiye gidiyorsanız sizi tam takır B iki yapmaya çalışıyor. Her yönüyle evet. Ya şahsen ben uni-assist kullandım. Onun sayesinde birden fazla üniversiteye başvuru yaptım. Ama ilk gelen Hochschule Bielefeld'ti. Öyle olunca ben de dedim ona gideyim. Yani Türkiye'deki üniversite tercih mantığı bir iki üç hani en üstten başlayarak şey yapmıyor. Hepsini aynı anda gönderiyor. Hangisinin önüne cevap gelirse artık. Bir yarış gibi oluyor. Bazı üniversiteler direkt belgenin kendisine gönderilmesini istiyor. Uni-assist'te kullandığımda mesela ben Münih Teknik'e başvurmuştum. Münih Teknik'in ayrıca bir protokolü varmış. Daha sonra öğrendim ben de. Üniversitede gönderdiğiniz belgeleri ayrıca üniversitenin kendisine yollamanız lazım. Ama postayla bir de. E-mail üzerinden de değil. Postayla normal mektup sistemiyle yolluyorsunuz. Hani o şekilde bazen üniversiteler bunu isteyebiliyorlar sizden. Böyle bir isteklerin olduğunu ben danışman sayesinde öğrendim zaten. İşteydim, beni aradılar. Dediler ki Ahmet senin bu belgeyi alıp postadan göndermen lazım. Hemen <laughs> izin aldım, eve döndüm, belgeleri aldım, P T T'den yolladım hemen. Yoksa başvurmuş sanacaktım, evet.
Yani ilk fark, her şey bir kere çok ucuz. Buradaki alım gücü gerçekten kat ve kat daha iyi yani. Mesela bir su altmış sent. <laughs> Bence çok ucuz, çok uygun fiyatlı, yiyecek fiyatları, lokantalardaki yemek fiyatları falan. Teknolojik aletler bir tık pahalı. Bunların dışında trenler sıkıntılı. Ben buraya gelmeden önce hani buradaki her şeyi dakik sanıyordum. Yani trenler, otobüsler falan. Mesela yirmi beş geçe gelecek diyoruz, tam yirmi beş geçe geliyor diye düşünüyordum. Otobüslerde hani yine yakın ama trenler kesinlikle öyle değil. Bazen tren ardı ardına üç kez ertelenebiliyor. <laughs> Birazcık şaşırdım. Evet, Deutsche Bahn düzelt. <laughs> Buradaki üniversiteler Türkiye'den üniversiteye kayıt yaptırmanızı şart olarak istemiyorlar sizden. Ama diyorlar ki bir üniversiteye yerleş. O Ö S Y M belgesinde şu üniversiteye, şu bölüme yerleşti diye görmek istiyorlar. Şimdi diyelim ki üniversiteye yerleştiğiniz zaman kayıt yaptırmadınız. O zaman yapmanız gereken şey basit. Almanca çalışacaksınız. C bir olmanız gerekiyor. Buradaki üniversitelerde fix kural. Ama ben diyorum ki siz ne olur ne olmaz C bir Almancayı aldıktan sonra I E L T S'e veya TOEFL'a da girin. O çünkü gelecekte işinize yarayacak, mutlaka yarayacak. Üniversiteye başvuru yaparken sizi hani ön sıraya atıyor onlar. Buradaki üniversitelerin kontenjan durumu var. Almanya'daki öğrencilerden boş kalan kontenjanlara koyuyorlar sizi. Mesela lise döneminde diyelim ki bir takım projeler yapmışsınız. Bunların hepsi sizi üniversitenin almasını garantileyen şeyler. Mesela diyelim ki Teknofest'e girdiniz. İlk beştesiniz, ilk dörttesiniz. Bunların hepsi mesela mühendislik bölümleri için özellikle gerçekten size ileri atan şeyler. Bunların belgesini hem e-mail'den atıyorsun hem de üniversitede atıyorsun. Mühendislik bölümünden mühendislik bölümüne geçmek istiyorsanız bakın e, burada bilgisayar mühendisliğinden endüstri demiyorum. Mühendislikten mühendislik hangisi olduğu fark etmiyor. Türkiye'de mühendislik bölümü kazanmış olmanız lazım ve yerleşmiş olmanız gerekiyor. Ama mesela mühendislikten psikoloji bölümüne geçiş yapamazsınız. Veya psikolojiden ekonomiye geçiş yapamazsınız. Ama mühendislikten mühendisliğe geçiş yapabilirsiniz. Mümkün. Bunun da iki yöntemi var. Üniversiteye bir daha başvuru yapıyorsunuz. Kabul gelirse üniversiteye gidip diyorsunuz ki ben bu üniversiteden kabul aldım, artık burada okumak istemiyorum deyip burada kaydınızı aldırıp oraya kaydınızı yaptırıyorsunuz. Veya direkt Türkiye'deki yatay geçiş mantığı, oraya kaydınızı yaptırmak istediğinizi söylüyorsunuz. Dersleri karşılaştırıyorlar. Ortak dersler varsa oraya geçtiğinizde o dersleri almıyorsunuz bir daha. Bu hani değişiyor üniversiteden üniversiteye göre. Bazı üniversiteler şartlı kabuldeki öğrencileri de kendi normal öğrencisi kategorisine sayıp öğrencilere verdikleri hakları onlara da veriyorlar. Bazısı bunu yapmıyor tabii. Benim gittiğim üniversite için söyleyeyim. Ben şartlı kabule gelmediğim için direkt üniversite öğrencisiyim ben şu anda.
Ulaşımda bir kere para ödemiyorum şu anda. İstediğim yere, istediğim zaman gidip gelebiliyorum. O çok büyük bir avantaj. Diğer avantajları zaten daha yeni üniversiteye başlayacağım için göreceğim inşallah. Şu anda gördüğüm en büyük avantaj ulaşımda hiçbir şekilde hiçbir yerde para ödemiyorum yani. Taksi hariç. Evet, her üniversitenin harcı var. E, sömestr parası diye de geçiyor. Bu Türkiye'deki birinci dönem, ikinci dönem mantığı gibi her dönem üniversiteye harç yatırıyorsunuz orada okumaya devam edebilmek için. Daha çok üç yüz dört yüz euro civarı. Tabii bazı üniversiteler daha pahalı olabiliyor, bazıları daha ucuz olabiliyor ama genel bu civarda. Şimdi üniversite hani sömestr mantığı var dedim ya. Şu anda ben Ekim'de başlayacağım. Ocağa kadar e, tamamen konu. Sonrasında tatil. Yani o süreçte bir sömestr olarak geçiyor. Ondan sonra ikinci sömestr. Hani bazen sömestr komple bir yıl olarak düşünebiliyor. Öyle değil ama işte bir, bir dönem birinci sömestr, ikinci dönem ikinci sömestr gibi. O şekilde her sömestr para yatırmanız lazım devam etmek için. Tabii bazı üniversiteler üç buçuk yılda olabiliyor. Yani yedi sömestr de verebiliyorlar. Geneli üç ama evet. Üniversitenin konumu güzel. Hani direkt Bahnhof'un arkasında kalıyor. Hani hemen yanında da fitness salonu var. Konum olarak gerçekten güzel. Üniversitenin hani öğretmenleri de benim gördüğüm kadarıyla gayet hani arkadaş canlısı insanlar. Sana yardımcı olmaya çalışıyorlar. Hatta öğretmenlerden birisi Almanca bildiğime şaşırdı benim. Dedi ki, "Aa sen Almanca mı biliyorsun?" falan yaptı böyle. İngilizce bölüm olduğu için öyle bir şaşırmıştı. Şöyle, kirayı ayrı tutacağım. Kira haricinde paranızı idareli kullanırsanız sekiz yüz dokuz yüz euro falan ediyor genel aylık geçim masrafı. Zaten bloke hesaptan veya garantörden gelen parayla bu çok kolay karşılanabilecek bir miktar ama eğer diyorsanız ki ben çok dikkatli olacağım, o zaman üç ayda yeter o para. Burada bir bildiğim kadarıyla üç tür kira şekli var. Birincisi bir oda tutuyorsunuz. İkincisi Wohngemeinschaft olayı var. Üçüncüsü de direkt kendiniz ev tutuyorsunuz. Oda tutmada yani yüz iki yüz euro verip bir tane evin odasını kendiniz kiralıyorsunuz. Wohngemeinschaft'ta direkt hani üç dört arkadaş gidip bir evi kiralıyorsunuz komple. Yani bekar evi gibi oluyor, öğrenci evi gibi oluyor. O şekilde de ev kiralamada da direkt ev kiralıyorsunuz ki evlerin burada kirası bin iki yüz bin üç yüz euro. bin iki yüz bin üç yüz euro bir öğrencinin karşılayabileceği bir miktar değil. Türkiye'den gelenler ya oda tutmayı tercih ediyorlar ya da Wohngemeinschaft yapmayı tercih ediyorlar. Yani şöyle, Demin yatay geçişten bahsettik. Bunu bu kadar iyi bilmemin sebebi çünkü ben yatay geçiş yapmayı planlıyorum ileride. Uçak mühendisliğine geçiş yapacağım. C bir belgesini almam lazım tabii ki onun için. Ondan sonra benim bu uçak mühendisliği zaten küçüklükten gelen bir hayal benim için. Uçak mühendisi olduktan sonra benim aklımda böyle bazı tasarımlar var. Onları hayata geçirmeyi düşünüyorum ileride. Vatandaşlığı alana kadar buradayım. <laughs> Kesin zaten. Ondan sonra kalıp kalmayacağım belli değil ama. Belki e, Almanya'daki bir şirkete veya Almanya'nın devlet mühendisleri için kurduğu bir yere geçebilirim. Orada hani çalışmalar yaparım kendi tasarımlarımı hayata geçirmek için veya giderim Türkiye'de Aselsan'a falan geçerim. Şöyle bahsedeyim. Danışmanlıkla ben işimi yaptım. Danışmanlık olduğu için benim işim bayağı kolaylaştı. Mesela benim için en büyük artı üniversiteleri tercih ederken hangi üniversiteyi tercih etmem konusunda hani öneriler sundular bana, anlattılar. Onun dışında dil kursunu mesela seçerken de bana bayağı yardımcı oldular. Vize belgelerini toplarken de hangi belgeleri toplamam gerektiğini falan o konuda da yardımcı oldular. Mesela ben bir sıkıntı olduğunda onları aradığımda ellerinden geldiğince bana yardımcı olmaya da çalıştılar. Yatay geçiş yapacağımı bildikleri için o konuda da bana yardım etmeye çalışıyorlar yatay geçiş için. C bir aldıktan sonra yine üniversite seçiminde onlara başvuracağım ben. Yani o yönden bayağı memnun kaldım ben açıkçası. İyi oldu yani. Buradan da Bünyamin Bey'e teşekkürlerimi sunuyorum bana bu kadar yardım ettiği için. Eğer Almanya'ya gelme ihtiyacınız olursa Berlinyolu telefonunuzda bir tık uzağınızda. Onlarla iletişime geçebilirsiniz istediğiniz zaman.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.